Ne yapalım, yandı bitti kül oldu deyip kulağımızın üzerine mi yatalım? Dün kaleme aldığım yazı ortalığı bayağı bir karıştırdı. Yazının muhatapları tek tek arayıp kendi cephelerinden 2007 yılında yaşanan güvercinlikteki yangını ve yangına dair hikayelerini aktardı. Orman Genel Müdürlüğü basın danışmanı İsmail Hakkı Güney'in sözlü ve sonrasında tarafıma ilettiği resmi kurum açıklamasından bahsedeceğim. Ama ondan önce bir noktaya önemli dikkat çekmek istiyorum izninizle. Arşivleri taradığınızda sizler de göreceksiniz ki 2007 yılında yaşanan yangının sabotaj olma ihtimali dönemin Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu tarafından da dile getiriliyor. Henüz siyasette değilken İstanbul Teknik Üniversitesi'nde akademisyen olarak görev yaparken tanışıklığımız olan Eroğlu'nun mesleğine olan sadakatine, ehliyetine ve sezgilerine çok güvenirim. O yüzden yangının yaşandığı bölgede helikopterle yaptığı incelemeler sonrası beraberindeki gazetecilere bölgenin kasten yakılmış olduğuna dair yapmış olduğu açıklamalarını da ciddiye alırım. Eroğlu'yla dün uzun bir görüşme yaptım. Ve dönemin Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay, Orman Bölge Müdürü İbrahim Aydın'la da o görüşmelere dair detayları da aktaracağım daha sonra. Dönemin Orman Bölge Müdürü'nün yanan tüm bölge aynen ağaçlandırılacak ve asla imara açılmasına müsaade edilmeyecek demesine, dönemin Turizm Bakanı'nın bir çivi bile çakılmasına göz yummam salvosuna rağmen Orman Genel Müdürlüğü'nün bugünkü mevcut yönetiminin kapanmış bir konuyu ısıtıp yeniden gündeme taşıyarak ne yapmaya çalışıyorsunuz diyerek tuhaf bir reaksiyon göstermesinin nedenini anlayamıyorum. Ne yapalım yani? Sormayalım, sorgulamayalım da yandı bitti kül oldu nasılsa deyip kulağımızın üzerine mi yatalım? Neyse, OGM'nin tarafıma ilettiği açıklamayı aynen paylaşıyorum sizlerle. Gördüğünüz üzere Orman Genel Müdürlüğü'ne göre yangınla söz konusu otel inşaatının bir alakası yok. Konuyla ilgili daha önce yer alan basın açıklamalarına dikkatimi çeken OGM'ye göre